Hatay'da yaşayan on altı yaşındaki Down sendromlu Şükrü Dağlı, sekiz aydır çıraklık yaptığı kuaför salonunda kendini geliştirerek şahsına özgü davranışları ve el hareketleriyle müşteriler tarafından en sevilen personel oldu. Kendisine ait koltuk ve berber malzemeleriyle müşterilerini bekleyen Dağlı, yeteneğiyle yılların ustalarını aratmıyor.
Kes. Kes, kes.
Antakya ilçesi Ekinci Mahallesi'nde yaşayan on altı yaşındaki Down sendromlu Şükrü Dağlı, iki bin yirmi beş yılı Nisan ayından itibaren kuaför Cuma Karaahmetli'nin iş yerinde çıraklık yapmaya başladı. Zaman geçirmek ve yeni arkadaşlıklar edinmek için kuaför salonunda vakit geçiren Dağlı, kısa sürede kendini geliştirerek çırak olma başarısı elde etti. Yeteneği ve müşterilerin kendisine olan sevgisiyle Dağlı, şahsına ait berber koltuğunda vatandaşlara hizmet veriyor.
Yok mu? Ha?
Profesyonel berber olma hayaliyle mesai yapan Dağlı, müşteriler tarafından da kuaför salonunun en sevilen ismi olmuş durumda. Öğrenmeye açık ve girişken olan Şükrü'nün berber mesleğinde kendisini geliştireceğini ifade eden esnaf Karaahmetli, zamanla profesyonel saç kesme yolunda ilerlediğini söyledi.
Şükrü e, Nisan ayından beri bizimle beraber. Yaklaşık altı yedi aydan beri bizimle beraber. E, öyle bir başladık. Sonra birbirimizi bırakmadık. O da burayı çok, çok sevdi. Biz de çok sevdik Şükrü'yü. Şimdi yavaş yavaş bir şeyler de öğreniyor. Mesleği İnşallah ileride çok güzel yapacağına inanıyorum. Çünkü çok hevesli, inanılmaz seviyor bu mesleği. Şükrü'ye ayrı bir yer yaptık, koltuk ayırdık, malzemelerini aldık, makine aldık, makas aldık. Bayağı bir hevesli. Ondan çok şey bekliyorum. İnşallah bu mesleği çok güzel bir şekilde yapacak. Şükrü şu an saç yıkıyor, makineyle sakal alıyor, ense alıyor. Her şeyi yapabiliyor. Ee, profesyonel bir saç kesme yolunda inşallah ilerliyor. Ondan çok şey bekliyorum. Ee, annesiyle beraber buraya geldi Şükrü. Burada çalışmak istediğini söyledi. Biz de gel dedik. Öyle bir gündüzleri gelsin takılsın dedik. Ondan sonra iş farklı boyutlara geldi. Şimdi sabah akşam mesai yapıyor. Resmen ee, bir kuaför olma yolunda çok hızlı ilerliyor. Çok hevesli, inanılmaz. Onunla gurur duyuyorum. Şükrü'yü müşterilerimiz inanılmaz seviyor. Yani resmen Şükrü'nün fanları var. Ee, gerçekten çok şey e, girişken, çok tatlı, özgüveni çok yüksek. Bizden sonra daha da yükseldi. Şükrü inanılmaz seviliyor. Ben onu acayip seviyorum. Şükrü iletişimi çok iyi. Müşterileri karşılıyor, ne içeceklerini soruyor. Hemen hemen herkesle diyaloğu harika. Ee, saç keserken kendine has bir hareketi var. Yap Şükrü istersen görsünler. Nasıl yapıyorsun? Böyle yapıyorsun ya.
Ben öyle yapıyoruz, böyle Yapıyorum. Benim farkı e, barana faresi. Herkese çok seviyorum herkese.
Herkesi çok sevdiğini söylüyor.
Peki berberlik mesleğini seviyor musun?
Evet. Makas makine aldık. <clears throat> Benim tokum bu da.
Malzemeleri.
Herkese bunu yapıyoruz. Ama dayıcım canım.
Bana dayım diyor bu arada. Dayı diyor bana.
Sonra abisi herkese sabah herkes fenemiyor.
Herkesi seviyormuş burada.
Sabah kokusu deniyor geçen de.
dokuzda.
Ee, akşam saat birden saat on, on bir eve
Evet çıkıyor. Yukarı zaten
çıkıyorum. Abi e, bakına e, makine yapıyorum.
onun dışında temizlik, temizlik.
E, gaz kesiyorum. E, toz temizlik yapıyoruz.
Saç çıkıyorum.
Saat kurutuyoruz. E, masa alıyorum, masa alamıyorum.
Bahşiş alıyorsun. Çok iyi baş. İyi bir usta olacaksın değil mi Şükrü?
Evet.
Şükrü daha on altı yaşında. İnşallah çok iyi yerlere gelecek. Onun bu mesleği çok güzel bir şekilde yapacağına inanıyorum. Bunu başaracağız hep beraber. Şükrü'yle beraber. Ee, bence işlerine inanılmaz konsantre oluyorlar. Her şeyi çok dikkatli izliyorlar. Keşke iki üç tane daha böyle Şükrü gibi kardeşimiz gelse, onlarla da ilgilensek, onları da böyle topluma kazandırabilsek. Ben e, çok mutluyum. Şükrü benimle birlikte olduğu için ayrı bir mutluluk yaşıyorum. Onu çok seviyorum. İnşallah onunla uzun yıllar daha beraber oluruz.
Beğenmediysen değiştir.
Oğlum şey yapsana, şunu daha iyi olur.